Merhabalar arkadaşlar. Küresel hisse senedi piyasalarında yaşanan sert satış dalgasının ardından görülen toparlanma kripto varlık piyasalarına da yansıdı. Bitcoin yaklaşık altı ayın dibini görmüştü. Tabii ki geril, yani gerilemeler Orta Doğu'da jeopolitik gerginliğin artmasıyla ilişkili olup e, yatırımcıları tabii tedirginliğini artırmaktaydı. E, dün Rusya'da kripto para madenciliğinin yasal hale gelmesiyle Bitcoin'e gelen olumlu haberlere toparlanmaya devam etmekte. E, bugün sizler için S U I Altcoin projesini incelemeye alacağım. E, bakalım engineeringrobo A I e, bizlere nasıl gönderimler sağlamış. Hız kaybetmeden sizleri ekrana davet ediyorum. Gelin birlikte inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle e, aylık bazda yine destek ve dirençlerimizi belirleyelim. Ardından e, gün şey haftalığa geçerek çizimlerimize devam edelim. Sonra günlüğe geldiğimizde de yorumlamamızı e, S U I Altcoin projesi için yapalım arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Şu şekilde önce aylıkta çizimlerimizi yapmaya başlayalım. Destek ve dirençlerimizi belirtelim. Bakalım arkadaşlar, burada başka incelememiz gerekecek. Aylık olarak çizimimiz de bu şekilde yeterli. Hemen haftalığa geçelim ve düzenlemelerimizi burada yapalım. Bakıyorum. Onları da kesikli çizgiyle yine aynı şekilde belirtelim. Şu şekilde alalım. Buraya bırakalım. Bakalım başka bir şekilde bize hizmet verecek bir destek ya da direnç oluşmuş mu? Şu an için yeterli arkadaşlar. Sadece destek ve direnç alanlarımızı genişletelim. Onları da yine e, normal çizgiyle kalınlaştıra kalınlaştıra gidelim arkadaşlar. Şu şekilde yine bırakalım. Sonra günlük grafiğimize geçtiğimizde düşen trend line çizgimizi çekelim. Bakalım üçgen kırılımımız gerçekleşmiş mi? Biz peki S U I için yatırım düşünebilir miyiz? Ne durumdayız? Bir bakalım isterseniz. Aynı şekilde şuradaki e, noktalı çizgiyi de biraz kalınlaştıralım. Biraz daha belirgin olsun. Bu bizim için yeterli arkadaşlar. Şimdi düşen trend line'ımızı çizelim. Tepeleri birleştirerek devam edelim. Şu şekilde Tepeleri birleştirip bırakıyorum ve günlüğe alıyorum hemen. Üzerine yorumlamamızı yapalım. Ufak bir düzeltme gerekli olacak mı? Bir bakalım. Sadece uzatıyorum. Başka bir şey yapmaya gerek orada görmedim. Şunu biraz toparlayalım arkadaşlar. Bakalım şöyle ekranımızı küçültelim. Evet, şu anda çizimimiz bitmiş konumda. Şu şekilde hemen yavaş yavaş yorumlamamıza geçelim. Şimdi öncelikle Engineering Robo A I'da e, buy ve sell sinyalleri veren kısmı açalım. Change Candle Color'ı açalım. Super Signal Booster açalım. Hodl Line açalım. En sonda da Dashboard ve A I Social Intelligence Score <clears throat> aktif ederek e, kontrollerimizi gerçekleştirelim. Her zaman yapmış olduğumuz gibi e, Ekim ayında mesela, yani daha önceden vermiş olduğu bir sinyalle size yavaş yavaş ilerleme kaydedelim arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Şimdi yine tarihsel bazda ilerliyoruz. Şöyle kontrol ettiğimiz zaman yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinde A I Buy sinyali var. Ve ardından yirmi iki Aralık iki bin yirmi üçte de yan destekleyici koşullarla beraber ikinci bir şekilde, yani tekrardan yatırım yapılabilir bir e, coin olduğunu bize göstermiş. Şimdi bize e, A I Buy sinyaliyle biz almış olsaydık ve satış sinyalimizle çıkış sağlamış olsaydık bize yüzde iki yüz on gibi bir getirisi olacaktı arkadaşlar. Hemen arkasından satış sinyali geliyor. Satış sinyalinden sonra tekrar bir alış sinyali var. Ancak şöyle bir durumda farkındasınızdır. Burada bir fake out yapmış. Yani burada, e, artacağını, yani artacağının sinyalini veriyor. Ancak burada Bitcoin'in ters hareketiyle satış sinyaline dönmüş durumda. Peki satış sinyaliyle bizim, e, yine aynı şekilde Super Bull Sell, e, sinyalimiz de burada yine destekleyici olarak gelmiş. Şu şekilde satış sinyalini verdikten sonra düşüşü kontrol edersek arkadaşlar yüzde yetmişe varan bir düşüş gerçekleşmiş. Şimdi peki günceli konuşacak olursak şu an ne yapabiliriz? Desteğimizi çizmiştik arkadaşlar. Yani sıfır kırk altı Olan bölüm bizim destek bölümümüz. Bizim buradan her zamanki yapmış olduğumuz gibi stratejimize göre, örnek veriyorum, bin dolarlık bir yatırım yapmak istediğimizde bu alanda yüzde yirmisiyle yani iki yüz dolarlık bir alım yapabiliriz. Yani yapabilirdik daha doğrusu. Ayrıca hem üçgen kırılımı gerçekleşmiş hem de A I buy sinyali gelmiş. Şu anda yatırımımızın tamamıyla sisteme girmiş oluyorduk. Yani yüzde yirmisini burada kırılım gerçekleştikten sonra yüzde otuzu ve A I buy sinyali geldikten sonra da yüzde ellisiyle yatırımımızı gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca hodl line çizgimizi kontrol ettiğimizde burada farkındaysanız üçgen kırılımından sonra da zaten üstüne atmış durumda. Fark ettiğiniz üzere. Ayrıca şeylere, e, Change Candle Color'da farkındaysanız kırmızıdan, hatta balanstan, yani dengede oluşundan bile dönüş sağlamış durumda ve artık yeşil butonu yakmış durumda. Mumlarımız artık yeşil. Ayrıca aynı zamanda A I Buy sinyalinin arka tarafında yine çalışan Super Boost Buy sinyali de aynı anda gelmiş arkadaşlar. Tabii ki bu bizim için, e, olumlu bir haber, olumlu, olumlu bir gelişme. E şimdi peki biz buradan neler elde edebiliriz? Onlara bakalım. İlk direnç seviyemize kadar bir beklentimiz oluştuğunda yüzde kırk dört nokta altmış iki T P bir diyebiliriz. Sonraki beklentimiz yüzde yüz yirmi beşe kadar bir gelir beklentisi ve aşması durumunda, e, daha yukarı gidebileceğini söyleyebiliriz. Peki biz şöyle yapalım şimdi. Gelin bir de dashboard'umuzu inceleyelim. Bakalım nasıl bilgiler var. Bunun ışığında ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle konuşalım isterseniz. Hacmimizin düşük olduğu görülüyor. Volatilitemiz fena değil. yüzde beş nokta elli beş olarak seviyelerinde. Bitcoin ile korelasyonuna baktığımız zaman sıfır nokta yetmiş dört, yani Bitcoin'e yakın bir şekilde, e, seyrediyor. Artması ve azalmasıyla doğru orantılı olarak ilerleyeceğini öngörebiliriz. Sadece şu anda bir haftalık zaman diliminde bearish konumda. Onun dışında bir gün üç saat kırk beş dakika ve on beş dakikalık alanlarda bearish, pardon özür dilerim, bullish konumunda. Burada, e, bakacağımız olaylardan hepsini, e, incelemiş oluyoruz. Ayrıca bizim burada tabii ki ilerleyen süreçte beklentimiz ne olacak? Bu hacmin daha fazla olması, yani şu anda low'dan high'a dönmesi neyi bize kazandırabilecek? Örnek veriyorum, Smart Money özelliğiyle burada, e, Balinaların şu an hala sistemde olmadığını görüyoruz. Bu sebepten kaynaklı hızlı bir şekilde bir gelişme gösteremiyor. Aynı şekilde burasının in olduğu zamanı e, baz alacak olursak aynı şekilde hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini görmemiz olabilecek arkadaşlar. Ayrıca sosyal medyadaki e, puanlamasına göre de şu anda Sui için e, mükemmel olmasa dahi e, havanın olumlu bir seyir haline dönüştüğünü göstermiş durumda. Şimdi biz bu e, altcoin'de neler yapmış olabildik? Yatırımımızı bu kağıt için gerçekleştirebiliriz. Beklentilerimizi burada belirledik. E, belli bir yerler, yani alanlarına destek, şey, dirençlere geldiği zaman kar almayı planlıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, buraya kadar geldiğini farz edelim. bir bir on, yani bir on sekize kadar geldiğini farz edelim. Örnek veriyorum, yüzde ellisi ya da yüzde otuzu tarzında bu aralıkta bir kar alma e, durumumuz olacak. Kar realizasyonu yapacağız. Ve ardından kalan e, tutarımızda da bir sonrakinin gelişini bekleyeceğiz arkadaşlar. Biz e, bu şekilde ilerlemiş olacağız. E, umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. İncelememi istediğiniz bir altcoin projesi olursa yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. E, ben de sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki altcoin projesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.